Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir PKXD çekilişimiz olacak. Burada da arkadaşım var. Gördüğünüz gibi video oyunu dedim ama yanlış anladı. Gitmesine gerek yok açıkçası. Videoda durabilirsin. <laughs> Şu an beni bir yere götürüyor. Neyse o sıraya kadar ben de size şeyi söyleyeyim. Arkadaşlar bugün PKXD'de pet çekilişi yapıyorum. Bildiğiniz pet çekilişi. Hem de çok güzel bir petle pet çekilişi yapıyorum. Arkadaşlar öncelikle şimdi göstereceğim. Çekiliş petlerimiz arkadaşlar şu şekilde göstereyim. Bu Sweet Peta, hatta ismini çekiliş yapayım. Nadirlerden her seviyeden bir tane seçeceğiz. Nadirlerden de karı bu çekiliş olsun. Biliyorsunuz ki 2020 peti çekiliş. Buradan da aslında Faizçi'ye çekiliş yapamam. Ama Hanedan yılanı C K Liş. Bundan da bakayım hangisini yapabiliriz. Aslında Luluka yapmak çok ama çok isterim. Ama onu sürpriz saklıyorum. Şimdi size bekleyin. Bekleyin. Gel diyor da gelemem. Video oyunun diyorum yani. Video oyunu dedim bir de. Bakalım size bir tane pet alalım. Şimdi. Yaygınlardan. Bakalım yaygınlardan hangisini alabiliriz. Aslında 30 bin geçmemesi gerek. Cinsi bunun yaygın veya sıra dışı olabilir. Pek emin değilim. Ondan onu almak istemiyorum. Bunu alsam da bunlar da kötü pet. Şunları gidek. Şu yaygın işte bakın. Bu yaygın yok, o sıra dışı. Bekleyin. Hemen yaygınlar için bir tane pet bakalım. Korgi köpeği diye düşünmüştüm. Ama korgi köpeği öyle çok değerli bir pet olarak görmeyeceksiniz diye düşünüyorum. Arkadaşlar bir saniye. Noel geyiği sıra dışı mı?
Sıra dışı veya yaygın yok. Nadir, evet. <sighs> Bu da sıra dışı veya yaygın pek emin değilim. Şimdi bekleyin, bekleyin. Ne? O zaman ben dediğim gibi size büyük bir çekiliş yapacağım. Ama bu videoda değil. Tabii 200 abonede Luluka çekilişi belki yapabilirim. Neyse arkadaşlar, bakın çekiliş petlerimizi size şimdi göstereyim. Kor köpeği çekiliş. Sonra bundan hangisi? Hanedan yılanı çekiliş. Karibu çekiliş. Buradan da Sweet Peta çekiliş. Hatta arkadaşlar şu sıra dışı nadirlerden, yaygından falan çok güzel petleri çekiliş yapmadığım için bir tane daha bu efsanevilerden çekiliş koyayım. Ne koyalım acaba? Aslında Trix şu üçünden birini yapmayı düşünüyorum. Ama kararsızım. Çark belirlesin mi? Çark belirlesin. Bekleyin, hemen çarkımıza geçelim. Çarkımız neredeydi bizim? Ha, buradaymış. Hangisi çekiliş peti? Trix, Tape, Cerberus. Galiba bu böyleydi ismi. Tamam. Hadi bakalım. Elemeli olacak. Aslında Trix yapmak istiyorum ben size. Ama yani diğerleri de çok iyi. Tape elendi. Tamamdır. Tape'i şu anda yok olarak göreceğiz. Tape çıksa bile. Evet arkadaşlar, şimdi hemen düzenleye geçelim. Bu ikisi elendi ve diğer o ikinci efsanevi çekiliş petimiz ise Trix oluyor. Hemen ona da çekiliş yazalım. Şu anda kaç abone olduğumuza bakalım. En son 130'du. 130 abone olmuştuk. Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Siz niyeyse benim abonem arttıkça benim daha da fazla video heyecanım oluyor. Hemen Trix'imize çekiliş yazalım.
Acaba bir tane daha mı yapsam? Açıkçası yapmak isterim. Ama gördüğünüz gibi efsaneviden bu ikisi çekiliş. Tabii bir saniye. Ama bunun hepsini birisi kazanmayacak. Bunu birisi, bunu birisi, bunu birisi, bunu birisi, bunu birisi. Yani 1, 2, 3, 4, 5. 5 kişi veya daha fazlası, 5 kişiden fazla kişi katılması gerekiyor. 5 kişiden fazla kişi katılmazsa bu çekiliş maalesef iptal edilecek. Hemen YouTube kanalımıza geçelim. Aynen 130 abone. 140 abonede bu çekiliş açıklanacak. Arkadaşlarım, canlarım. Şuna da lütfen yorum yapın. Veya bir saniye. Bir de bu videoyu yayın. Bir saniye. Birisi tam yazıyor. Aslında ben arıyormuş, güçlüyüz ve bunu biliyorsun. Sen vazgeçtin bizden, tek sen kaybettin cidden. 2, 3, 4, 5. Dur. 6, 7. Aa. 140 abonede çekiliş açıklanacak. Ancak eğer 140 abonede 5 kişiden fazla kişi eğer yorum yapmazsa çekiliş abonesi uzayacak. Yani 140'tan 150'ye geçecek. Öyle düşünün. Ama geçtiğinde bile yine de geçti. Diyelim 140. Bakın şöyle. Diyelim 140. 140 abone olduğumuzda 5 kişiden fazla kişi çekilişe katılmamış. Sonra 150'ye uzadı. Sonra da 5'ten fazla kişi katıldı. Öyle değil mi? Ama yine de biz uzattığımız için 150 abonede açıklanacak. Değişim yapılmayacak.
Yani 140 aboneye gelmeden 5 kişiden fazla kişinin katılmasını tavsiye ederim.
Bana ne? Pislik. Senin gibi bu yakışmaz. Pislik. Ben seni sevmiyorum. Ay ne biçimsin? Gözün de çok kötü. Ne kadar iğrenç birisin. Ha, çok kötüsün vallahi ya. Ne kadar gıcıksın. Ay çok gıcıksın ya. Bu ne lan? Boksun. Sana ne?
Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Bir sonraki